Derin şeyi fark ettim. Ayın karanlık yüzü gibi asla arkamı görmüyorsun.
Daha da belki içinize de girebilir.
Hı. Hı.
Değişik bir şey. Bu tecrübeyi tatmak ister misiniz?
Tadalım mı?
Yani Soli'nin de benim içime bir şey giremez de.
Bir, bir dolar farkla.
Ne?
Gidelim bakalım kimin içine ne
Bence büyük konuşma. <coughs> Ben de öyle diyordum ama benimki de girdi.
Anladım. Geçmiş olsun. Gidelim, merak ettim.
Hadi gidelim.
Daha mı girdi?
Hiç bizimkini denediniz mi?
Tarık.
Ben bunu her yere çekerim. Bak ben.
Şey, motel
Amına koyayım, sen kızı açık açık yüzle vurduysan zaten piç olmuşsun.
Ama öyle anasını sik arabanın Ejder.
Ne?
Ayaktan camda camı vur kırılsın.
Yok lan, yok bir şey olmaz.
İyi tamam, haber edersin.
Tamam amına koyayım hadi.
Haydi. Kerem ne yapıyorsun? Kerro.
Camları açın amına koyayım ya. Öleceğim burada. Sizin
Ananı satayım.
<laughs> Ejder unuttun arabanı bak.
Dur dur. Ejder çık.
Ejder unuttun Ejder. İn arabadan in. Ejder hoş geldin ya kardeş.
Sizin yapacağınız işin amına koyayım Metin, tamam mı? Özellikle senin yapacağın işin ta amına koyayım, okey?
Okey. Okey diyor ya bir de.
Götüne araba mı girmiş?
Konuşmalar bunlar ya.
Abla öyle deme insanlara.
Öyle dediler.
Bir bakarsın senin götüne arabayı sokarlar.
Of! Yok etti. Oha!
Ne oldu abla? Her insanla her şey konuşulmaz.
Sen bunları nereden?
Ben
Ay.
Çekiyor filmleri
Gerçekten onu mu düşünüyorsun şu an? Ben zaten öyle düğün falan istemem ki.
Ya Türk kızı değilsin sonuçta. Normal.
Böyle bir bak şöyle şu evin bahçesinde bile olsa hastalıkta ve sağlıkta, iyi günde kötü günde evet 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 diye bağırırım, boynuna atlarım.
Siz onu çoktan kanıtladınız zaten ya.
Ya.
O konuda bir sıkıntımız yok.
Ondan sonra öpüşme pahası, sonra bitiyor.
Evet yani düğüne falan ne gerek var?
Sonra zaten sokağa karantinaya alırız biz. Siz balayınızı burada yaparsınız.
Bir dakika, sokak niye karantina yapmıyor?
Rahat etsinler canım. Ki bu evi çok taşlarlar.
Gerek yok.
Bir şey var. Oradan alabilirsiniz şu tarafta.
Bak Yıldız
Paletleriyle zor oluyor, zor oluyor. Bir bak suyunuzu alıp içeceğim ya.
Karadeniz ne tarafta?
Bilmem şurada bir yerde yüz bulursun.
Karadeniz mi? Şu tarafta.
Abim tarif edeyim mi? Şuradan dümdüz gidiyorsun, gidiyorsun.
Ee?
Sokaklarını dönmeden sola.
Valeria.
Si.
Karadeniz
B planı.
Karadeniz.
Tamam durun.
Yapmak istemiyorum ya.
Ee,
Buradan
Orga mı?
E ben amına.
M R cihazına götürüyoruz
He pardon tamam.
Bu kaldı, kalktı bana şey dedi. Ya kaza yaptı bu. Gittim yanına, hanımefendi iyi misiniz dedim.
Ee?
Sana ne fil taşak dedi.
Ee?
Ya ben kötü bir kelam yapmadım, yardım etmeye geldim dedim.
Sana bir şey diyeyim mi?
Ee?
Kangal köpek, pitbull köpek git yanımızdan git git dedi.
Kangal köpek, pitbull köpek mi?
Aynen yemin billah hepsi birebir doğru.
telefonda mısın?
Ee?
Yalan söylüyorsam devlet götümü siksin, o kadar söylüyorum. Başım belaya girmesin. Ondan sonra de, e, motelin tepesinde...
Oğlum dev- dev- devleti niye karıştırıyorsun bu işi?
Oğlum ne bileyim. Dur bir dakika dur. Kafamı karıştırma çünkü polis polise gide, gidebilir kız.
Ee?
Ee, kafa attıktan sonra yanında da iki üç kişi vardı. Onlar tanık yaptıysa sıçtım amına koyayım. Neyse ama hafif maskesine kafa attım ben. Bir şey olmaz ondan. Bu giderken bana demedi mi? Osuruk. Dayanamayıp çıkardım vurdum kızı.
Vurdun mu?
Allah vurdum, bacağından bir el vurdum.
Oğlum hani kafa attıydın?
Ama kafa attıktan sonra osuruk dedi.
<clears throat> Şöyle şöyle. Biraz şöyle şöyle. Hatta bir telefondan müzik açayım ben. <laughs> Adamı kelepçeledik. Dur kendi sesimi göstermeyeyim de. Heh. Ne, ne yazıyor?
Aa bir dakika bir şey diyeceğim. Kamerayı açıp şey yapmadım mı? Dükkan vlogu şimdi sizi gezdirmedim mi? Açayım mı lan harbiden? İstiyorsunuz mu?